Herkese merhabalar, Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben bugün Türkiye'ye gidiyorum, İzmir'e gidiyorum. Bunu da kısa bir vlog çekmek istedim. Önce tabii ki havalimanına gidiş. Havalimanına gitmek için otobüse biniyorum. on altı numaralı otobüs havalimanına gidiyor. Gördüğünüz gibi de bir euro ödeyerek havalimanına gidebiliyoruz. Valizlerle bir tık zor olsa da otobüs yolculuğu havalimanına varıyorum. Aslında havalimanı çok yoğun değildi ama benim uçuşum, yani İzmir'e olan uçuş gerçekten çok kalabalıktı. En az kırk beş dakika bagajımı vermek için bekledim bu sırada. Ben uçak biletimi Sun Express'ten almıştım. Dublin'den İzmir'e direkt uçuş bulunuyor. Yaklaşık dört saatlik bir yolculukla İzmir'e varabiliyorsunuz. Gidiş dönüş uçak biletimi yaklaşık üç yüz on euroya almıştım. Daha sonra güvenlikten geçiyorum. Türkiye'ye giderken pasaportunuza damga vurulmuyor. İrlanda'dan çıkışta bir pasaport kontrolü olmuyor. Bu da aklınızda bulunsun. Havalimanının içinde gerçekten çok fazla dükkan var. Bir şeyler yiyebileceğiniz kafeler, restoranlar bulunuyor. Ve tabii ki havalimanının içerisinde pub da görebiliyorsunuz İrlanda'da. Ve sonunda uçağa biniyorum ve İzmir'e olan yolculuğum başlıyor. Uçağım bir saat rötar yapıyor ve yaklaşık üç saat kırk beş dakikalık bir uçuştan sonra İzmir'e Adnan Menderes Havalimanı'na varıyoruz. Hemen yazlığa gidiyoruz. Çeşme'ye doğru yola çıkıyoruz. Ve İrlanda'da çok fazla güneşli güne denk gelemiyorsunuz tabii ki. O yüzden benim de en çok özlediğim şeylerden biri havanın sıcaklığı ve güneş oldu. İzmirli olarak da güneşe Dublin'de hasret kalıyordum. Ve sonunda bu hasret bitti ve güneşli günlere tekrardan kavuşmuş oldum. Tabii ki en çok özlediğim şeylerden biri de Türk yemekleri. O yüzden gelir gelmez bir mangal yapıyoruz. Her ne kadar İrlanda'da da aynı malzemeler olsa da tabii ki Türkiye'deki gibi olmuyor hiç yaptığınız şeyler. O yüzden Türkiye'de yediklerimiz bir başka oluyor. Ve milli maç heyecanı kalabalıkla izlemek gerçekten bambaşka oluyor ve gerçekten çok çok güzel geçti maçlar. Bunu da izleme fırsatı buldum Türkiye'de.
Ve her güzel şeyin bir sonu vardır. Yaklaşık üç haftalık çok güzel bir tatilin sonuna geliyorum. Ve Dublin uçuşum için havalimanına doğru yola çıkıyorum.
Normalde C N I B kartınız varsa yurt dışı çıkış harcı yatırmanıza gerek yok Türkiye'den İrlanda'ya giderken. Ama ilk defa gidiyorsanız İrlanda'ya bu harcı yatırmanız gerekiyor. Şu an yüz elli T L. Bunu da Dijital Vergi Dairesi diye bir site var. Bunu zaten internette arattığınızda görebiliyorsunuz. Buradaki bilgileri doldurarak yüz elli T L'yi internetten yatırabiliyorsunuz ya da havalimanında yurt dışı çıkış harcı yatırma makineleri oluyor. Oradan da yatırabilirsiniz.
Eğer siz de İrlanda'da yüksek lisans yapmak istiyorsanız ya da dil okulunda okumak istiyorsanız açıklamada bulunan iletişim formunu doldurarak danışmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese Dublin'den sevgiler.